Öncelikle hem bu kitabı mümkün kılan koleksiyoner Moris Danon hem kitabın yazarı ben yaklaşık 4-5 nesildir Büyükadalıyız. Kendisiyle de uzun yıllara dayanan Büyükada'dan kaynaklanan yakın bir dostluğumuz var. Koleksiyoner Moris Danon'un yaklaşık 20 sene içinde topladığı Büyükada üzerine belirli sınırlı bir coğrafya üzerinden seçtiği ve topladığı ithaflı el yazmaları ve belgeler ve çoğunlukla 19. yüzyılın ortalarından 20. yüzyılın ilk çeyreğine kadar uzanan fotoğraflar özenle bir araya getirilmiş bir Büyükada okuması olarak niteleyebiliriz. Ve dostluğumuz sırasında bu koleksiyonu benimle paylaştığında neden bunu bir kitap haline getirmeyelim sorusu aklımıza geldi. Ve çalışmaya başladık yaklaşık 2,5 sene önce ve çok keyifli bir çalışma oldu açıkçası. Birbirimizi besledik. Şöyle belgeler ve fotoğraflar metni beslemeye başladı. Ve bir şekilde amacımız metinlerle görsellerin bir şekilde birbirini tamamlaması ve farklı bir Büyükada okuması ortaya çıkarmasıydı. Neden farklı? Çünkü sonuçta Moris Danon koleksiyonu bir kişisel koleksiyon ve kişisel koleksiyonların en önemli farkı kamusal arşivlerden farklı olması. Çünkü beğenileri öznel bir şekilde bir kişisel tercihler sonucunda seçilmiş parçalardan oluşuyor. Büyükada parçalarının diyeyim, fotoğraflar olsun, belgeler olsun sınırlı olması bizce çok önemli bir konu. Çünkü Büyükada 19. yüzyılın ortalarına kadar ücra bir bölge, Prens Adaları. Çünkü yaklaşık 5 saatte pazar kayığı denilen büyük Tophane'den kalkan büyük teknelerle ulaşılır, büyük kayıklarla ulaşılabiliyor ve bunlar günde sadece bir ya da iki kere kalkıyorlar Tophane'den. Sadece 1840'ların sonundan itibaren buharlı vapurların gelmesiyle, başlamasıyla ada artık ücra vasfını kaybediyor ve ulaşılabilir hale geliyor ve bu süreçten itibaren de sayfiye kimliğine evriliyor bir şekilde. Eğer 16. 17. yüzyıldaki İstanbul gezginlerinin bir şekilde jurnallerine bakarsak, mektuplarını okursak Prens Adaları'na çok kısa değiniliyor ve enteresan bir şekilde 16. yüzyıldan ve 17. yüzyılın başlarına itibaren metinlerde bir takım ortaklıklar var. Yani ya bu gezginlerin çoğu gitmedi, daha önce yazılanları bir şekilde alıp kendi metinlerine dahil etti ya da çok kısa süre kaldılar ve tekrar anakaraya geri döndüler. Şimdi bu ortaklıklar ilginç ve bazen de gülünç oluyor. Yani 17. yüzyılda yazılmış bir kitabın 20 sene sonra Fransa'da basılmış ya da Hollanda'da basılmış iki kitap arasındaki neredeyse birbirine tamamen uyuşan metinlerdeki ortaklıklar Moris Danon koleksiyonundaki Yeni birincil kaynakları da daha özgün ve daha önemli kılıyor. Çünkü ilk defa bu derece nitelikli ve bu nicelikte yeni malzeme, birincil kaynak dediğimiz yeni malzeme Büyükada hakkında ortaya çıkmış oluyor. Bu anlamda bu koleksiyon oldukça önemli bir koleksiyon. Bizim altını çizdiğimiz şu, fotoğrafların bu koleksiyonda ağırlığından dolayı tarih yazımında, Büyükada tarih yazımında belki en iyi müttefikimiz fotoğraf olarak ortaya çıkıyor. Biz adada çok mutlu bir çocukluk geçirdik ve bu mutluluğu hem metinde hem görsellerde nasıl verebiliriz acaba diye sorgulamaya başladık. Ve grafiker, ki Emre Çıkınoğlu çok iyi bir grafiker, kendisine teşekkür ediyorum burada. Emre Çıkınoğlu'na bizim tek bir talebimiz vardı. Dedik ki diğer Büyükada kitapları hep hüzün ve nostalji üzerine. Ada değişti, yozlaştı, mimari bir şekilde kültürel bir yozlaşma var, mimari bir yozlaşma. Biz bundan her zaman kaçındık. Biz iyimser olmak istiyoruz, geleceğe iyimser bakmak istiyoruz. Çocukluğumuzdaki mutluluğu bir şekilde kitapta nasıl verebiliriz onu yansıtmaya çalıştık ve grafikerden de tek talebimiz buydu. Enteresan bir şekilde Emre bizi çok iyi anladı ve kitabın ilk görseli de Yorgoli Koyu'nda bize gülümseyerek bakan iskeleye dizilmiş gençler ve kitabın da ilk görseli bu. Bence çok pozitif bir şekilde başlıyoruz. Bence kitabın nostaljiden ve hüzünden kaçan kimliği diğer kitaplardan, diğer ada kitaplarından en önemli farkı diye düşünüyorum. Metni biz bir takım diğer ada kitaplarından farklı olmasını istedik. Yaklaşımın da farklı olmasını istedik. Bu anlamda net bir kronolojik, yani Doğu Roma bölümü, Osmanlı bölümü, Cumhuriyet bölümü gibi kronolojik olarak ayırmaktansa farklı bir kronolojik ayrıma gittik. Kabaca dört bölüme ayırdık. Bunların ilki tecrit üzerine. Tecrit üzerine Osmanlı'nın İstanbul'u almasından önce Prens Adaları'nın bir şekilde manastırlar hakimiyetinde ve manastırların hem sosyal hem kültürel hem dini anlamda çevresine hakim olması dönemi. Ve bu dönemin önemli bir olayı tabii ki 1821 Mora İsyanı'ndan sonra ortaya çıkan sosyopolitik olayların Prens Adaları'na yansıması. Bu bölüm 1846'da tamamen ortadan kalkıyor. 1846 ve 46-47 değişik metinlere göre değişiyor tam tarih. Buharlı vapurların devreye girmesi. Bu teknolojik yenilik tamamen adanın Rum karakterinin de çözülme sürecine karşılık geliyor. Yani bu andan itibaren Prens Adaları artık Rum Ortodoks kimliğinden uzaklaşarak uluslararası sayfiye kimliğinin bir takım tanımlarına yaklaşıyor. Sadece Osmanlı kimliği değil, Osmanlı anakarası değil, aynı zamanda Fransa'nın, İtalya'nın sayfiye kentleriyle de bir takım benzerlikler ortaya çıkıyor ki bu Osmanlı coğrafyasında tektir. Yani bir şekilde bir sayfiyenin icadından bahsedebiliyoruz ki bunun kesin olarak tarihi 1840'lı yılların sonu, artık ada ulaşılabilir hale geliyor.
Ve dünya edebiyatında adalar her zaman ulaşılamaz olduklarından bir şekilde egzotik bir şekilde çağrışımlarla her zaman verilirler. İşte Robinson Crusoe vesaire. Büyükada her zaman gerçeklikle bağlantılı ve hiçbir zaman kurmaca ütopyaların mekanı olmuyor başından itibaren. Örneğin Odysseia bir şekilde Truva Savaşı'ndan sonra biliyorsunuz batıya doğru bir seyahati var. Truva'nın yanı başında olmasına rağmen Büyükada'nın batıya doğru seyahat ettiği için destanın parçası olmuyor Büyükada. Böylece Büyükada hiçbir zaman büyük sirenler, ahtapotlar vesaire hiçbir zaman saldırmıyorlar ve de Büyükada her zaman gerçeklikle özdeşleşiyor. Bu bence çok önemli. Kimlik üzerine bölümünden itibaren de sayfiyenin icadını görebiliyoruz. Üçüncü bölüm ki çok önemli bir bölüm, Büyükada'nın yükselme çağı. Yani bütün şu anda gezdiğimizde Büyükada'yı köşklerin, görkemli köşklerin inşa edildiği dönem 19. yüzyıl sonu. Bu dönem aslında bu altın çağı Büyükada'nın aslında ironik bir şekilde Osmanlı İmparatorluğu'nda çöküş dönemine karşılık geliyor. Ve burada bir yanılsama var. O yüzden de bu bölüm biz yanılsama üzerine dedik. Yani her şeye rağmen Osmanlı İmparatorluğu'nun gümbür gümbür çökmekte olmasına rağmen geleceğe dair bir iyimserlik var ki bu derece emlak yatırımları halen yapılabiliyor. Bu derece görkemli köşkler halen inşa edilebiliyor. Bundan sonra da son bölüm Cumhuriyet'in ilanıyla beraber direniş üzerine dediğimiz bölüm, dördüncü ve son bölüm. Bu bölümde ulus devlet inşasıyla beraber Osmanlı çok kültürlülüğünden tamamen vazgeçilmesi ama buna rağmen Büyükada'nın bir şekilde neredeyse bir emperyal kalıntı olarak Osmanlı çok kültürlülüğünü günümüze kadar devam ettirmesi. Yani ana karadan tamamen farklı bir neredeyse bir emperyal kalıntı olarak devam ediyor Büyükada'nın kimliği. Kitap oluşmaya başladıkça, bölümler bir şekilde şekillenmeye başladıkça hem Moris Danon'un hem benim bir şekilde parça arayışımızda yoğunlaştı. Ve son yaklaşık kitabın 1,5 senesinde kitabın en değerli parçaları belki bir sürpriz şekilde karşımıza çıktı ve bizi çok mutlu etti ve kitabın gerçekten ana direği haline geldi. Bunlardan en önemlisi kitapta Adalardan Temaşe-i Feza bölümünde anlattığımız uzay bölümü. Şimdi adanın Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemindeki ilk kişisel yani şahsi astronom kulelerinden bir tanesinin ev sahipliği yaptığı zaten biliniyordu. Maltalı Mitzi ailesinin astronomi kulesi. Bu kulenin Osmanlı Rum'u, kurtuluşlu bir Osmanlı Rum olan Eugenios Antoniadis tarafından kullanıldığı zaten biliniyordu. Ancak bu kulenin ne şekilde kullanıldığı ve bu kuleden ne şekilde bir astronomi çalışması yürütüldüğü kesinlikle bilinmiyordu. İlginçtir, Eugenia Antoniadis tamamen İstanbullu bir astronom ve yazları Büyükada'da yaşıyor. Yaz ayları da Büyükada'da olduğu için Ağustos ayı bir şekilde gezegenlerin ve yıldızların en iyi gözlemlenebildiği aymış. Ve Mitsi Kulesi ki maalesef teleskop 1950'lerde hurdaya veriliyor ve cam mekanlı bölümde, yani teleskopa ev sahipliği yapan cam mekanlı bölümde paslandığı için 1950'li yıllarda yıkılıyor. Birkaç sene önce yeniden rekonstrüksiyonu, çok başarılı bir rekonstrüksiyonu söz konusu oldu neyse ki. Paris'te bir sahafta biz Eugenia Antoniadis'in 1890'lı yıllarda Fransa'ya yolladığı ve bu şekilde Fransa'ya kabulünü sağlayan belgelere ulaştık. Bu belgeler 7 mektup ve yaklaşık 10 kusur adet çizim. Çizimlerin ilginç yanı, yanılmıyorsam Osmanlı astronomi tarihinin en eski tarihli şu anda elimize geçen gezegen çizimleri ve evrakı. Ve altları tabii ki Prinkipo imzalı. Antoniadis'in çok önemli bir rolü var. Dünyada Mars haritasını ilk çizen kişi. Ve 1960'lı yıllara kadar Amerikan NASA'nın Mars çizimlerine kadar Antoniadis'in çizimleri 1960'lı yıllara kadar kullanımda kalıyor. Antoniadis maalesef tamamen unutuluyor doğduğu ve yaşadığı kentte. Fransa'da ölüyor ve günümüzde Fransız astronom olarak kabul ediliyor. Hakkında Amerika'da ve Fransa'da onlarca kitap var. Doğduğu, büyüdüğü topraklarda maalesef hiçbir çalışma yok bugüne kadar. Ve tamamen dediğim gibi Büyükadalı bir isim. Bu ismi tekrar İstanbul belleğine kazandırmak bizim için çok önemli. Bunlarca fotoğraflar tabii ki. Fotoğraflar demin dediğim gibi Büyükada tarih yazımının en iyi müttefiki ve çok önemli fotoğraflar var. Örneğin Saat Kulesi, bugün Saat Kulesi olarak adlandırdığımız meydanın eski ismi Aşağı Macar. Bunun kulenin inşa edilmeden önceki tek fotoğrafı bu kitapta ilk defa basıldı. Bu çok önemli. Neden önemli? Osmanlı coğrafyasında biliyorsunuz saat kuleleri kentsel modernleşmenin en önemli sembollerinden bir tanesi. Özellikle 2. Abdülhamit döneminde Sultanın tahta çıkış yıl dönümlerinde bütün Osmanlı coğrafyasında bir saat kulesi inşası, valiliklere gönderilen emirlerle diyeyim bir şekilde bir saat kulesi furyasından bile bahsedebiliyoruz ki günümüzde de halen özenle korunan yapılar bunlar. Ancak Ada Saat Kulesi bunların hepsinden farklı. Ada Saat Kulesi bir ticari birim olarak ortaya konuyor. Bir gazete bayi. Ve bu gazete bayi zaman içinde vapur tarifelerinin bir şekilde gösterildiği, kitabelerin konduğu bir ikinci bir evreye geçiyor. Ve daha sonra vapur iskelesine yakınlığından dolayı üzerine bir saat takılıyor. Ve Osmanlı coğrafyasında tektir ki bir ticari birim bir anıta dönüşüyor. Yani bir gazete bayi 3 aşamalı, yaklaşık 20 sene süren 3 aşamalı bir dönüşümle Bir saat kulesine dönüşüyor ki bunun Osmanlı coğrafyasında başka hiçbir örneği yok. Son derece olağan dışı dönüşümü de fotoğraflarla bir şekilde belgeleyebildik. Bu da bence çok önemli. Lev Troçki'nin ada dönemi oldukça hakkında yazılıp çizilmiş bir dönem. Ancak burada daha önce kullanılan çalışmaların hepsinde aynı görseller bir şekilde kullanılıyordu. Bu görseller de günümüzde Amerika ve Hollanda'da bir takım arşivlerde yer alan görseller. Paris'te bir müzayedede yaklaşık 6 ay önce, kitabın çıkmasından 6 ay önce bir müzayedede Lev Troçki'nin Büyükada albümüyle karşılaştık. Bu çok enteresan bir albüm çünkü içinde yer alan bir fotoğraftan hiçbir açıklama yoktu. İçinde yer alan bir fotoğraftan aynı evde yaşayan, Arap İzzet Paşa Köşkü'nde yaşayan 1930 yılında katibi ki bir Çekoslovak asıllı bir katiptir, Jean Frankel'in kişisel albümü olduğunu ortaya çıkardık. Ve albümde yaklaşık 96 adet fotoğraf var. Ve bu fotoğraflar ilk defa bu kitapta gün yüzüne çıkıyor. Albümü özel kılan şu, Lev Troçki'nin hem Amerika'da hem Hollanda'da daha önce kullanılan fotoğrafların hepsi bir şekilde resmi fotoğrafçılar tarafından sipariş üzerine yapılmış fotoğraflar. Yani Lev Troçki bir hatip, sabık asker ya da bir yazar olarak masasına oturuyor, pozunu veriyor ve bir şekilde resmi bir fotoğrafçıya fotoğraflarını çektirtiyor. Oysa Jean Frankel'in albümü aynı evde yaşayan bir katibi tarafından çekiliyor. Öyle ki neredeyse ev kıyafetiyle, rahat ev kıyafetleriyle masasında çalışırken belli ki bir sohbet esnasında çekilmiş resmilikten son derece uzak fotoğraflar bunlar. Ve siz Lev Troçki'ni ne bir asker olarak görüyorsunuz orada, ne bir hatip olarak görüyorsunuz, bir insan olarak görüyorsunuz sadece. Ve bir empati duyuyorsunuz. Bu ev halini görüyorsunuz. Bu çok özel. Aynı zamanda Lev Troçki'nin çok temkinli olduğunu biliyoruz. Neredeyse adada hiç dolaşmadığını, sadece balığa çıktığını, korkudan, öldürülme korkusundan, suikaste uğrama korkusundan adalar tarafından neredeyse hiç görülmediği zaten daha önce ikinci kaynaklarda anlatılıyordu. Ancak bu albüm ilk defa Lev Troçki'nin Büyükada yaşamına dair bir görsel kanıt oldu, bir iz düşümü oldu. Neden? Örneğin birkaç tane iskele fotoğrafı var. Kitabımızdaki diğer iskele fotoğraflarında vapurlar boşalıyor, insanlar tabii ki vapura koşuyorlar. Büyük bir kalabalık, büyük bir adalı şeyi, ne diyeyim, hepimizin aşina olduğu kalabalıklar, vapur çıkışı. Oysa Lev Troçki'nin iskele fotoğraflarında tek bir insan yok. Tamamen bir ıssızlık hakim ve aynı kitap içindeki farklı iskele fotoğraflarında bir karşılaştırma yaptığınız zaman gerçekten Lev Troçki'nin nelerle karşılaştığı, nasıl bir ada yaşamı sürdürdüğünü çok iyi anlayabiliyorsunuz. Ve demin dediğim gibi bu çok önemli uluslararası kişinin uzun ada yıllarına dair eşi bulunmaz bir görsel dışa vurum, bir iz düşümü. Bu çok değerli diye düşünüyorum.
Moris Danon'un özellikle topladığı el yazmaları var. Bunların arasında en önemlisi Kırım Savaşı yıllarında İstanbul'a gelmiş Estridge'in güncesi. Estridge 1855 yılında Büyükada'ya geliyor ve burada çok enteresan bir takım saptamalarda bulunuyor. Bu saptamalardan bir tanesi bir tırnak içinde kendi ifadesiyle şişman ve neşeli bir Rum kadının izinde adayı sürüyor. Neden farklı? Diğer Kırım Savaşı'nda aynı yıllarda gelen Blackwood gibi önemli yazarlar ki İstanbul tarihi bu jurnallere çok şey borçludur. Onlarda Büyükada anıları gene var ama ne yapıyorlar? Manastırlara gidiyorlar, vapuru anlatıyorlar, kaldıkları otelleri anlatıyorlar. Estridge'de böyle bir şey yok. Estridge'de tamamen bu tırnak içinde tekrar neşeli ve şişman Rum kadının peşinde biz adayı görüyoruz. Manastırlar, oteller, iskele hep ikincil planda kalıyor. Ve birdenbire ismini hiçbir zaman öğrenemeyeceğimiz bu Rum kadın ölüyor. Otelde ölüsünü buluyorlar ve ölümü bir gösteri haline geliyor. Falezlerin üzerinde insanlar birikiyor ve bu şişman kadını güçlükle taşıyarak kayığa bindirerek İstanbul'a cenazeye götürüyorlar. Ve dediğim gibi falezlerde insanlar toplanarak bu cenazenin bir şekilde İstanbul'a gidişini takip ediyorlar. Şimdi burada ölüm bir gösteriye dönüşüyor. Biz bunun bir tırnak içinde şişman ve Rum kadının bir metafor olduğunu düşünüyoruz. Çünkü kadının hiçbir önemi yok ada tarihinde. İsmini bile vermiyor. Bizce bu artık Estridge'e göre kullanılan metafor belki bir şekilde artık sonu gelmiş ada yaşantısı, belki Helen Rum olduğundan dolayı Helen medeniyetinin artık Osmanlı'da sonunun geldiğinin anlaşılması ve bu öngörüye göre düzenlenmiş bir kurgusal metafor olarak düşünüyorum.